I pronounce you husband and wife, and you may kiss the bride and hold it for the grandchildren.
Her şeyi açıklayacağız, tamam mı? Sakin olun. Her şeyi açıklayacağız.
Biz evlendik. Evet, biliyorum çok şaşırmış olabilirsiniz.
Bayağı şaşırmışlardır eminim ki.
Evet.
Biz de şaşırdık.
Evet, inanın öyleydi. Bize de biraz sürpriz oldu. Evlenmeyi hiç mi düşünmüyordunuz? Değil tabii ki, düşünüyorduk.
Evet, biz zaten yazın sonuna doğru evlenmeyi düşünüyorduk. Hem birbirimizi sevdiğimiz için hem de beraber olmak istediğimiz için, yani ayrı kalmak istemediğimiz için. Zaten durumları biliyorsunuz, mezun olacağım, nerede yaşarız, nasıl yaparız vesaire, bunları zaten düşünüyorduk yani doğal olarak. Ve evlenme planımız da bu yüzden yaz için vardı.
Yani Türkiye'ye dönüp ailemizle gerçek bir şekilde düğün yapmayı isterdik.
Evet, çok hala yapacağız yani.
İstiyorduk, anlıyorduk.
Bu düğünü saymıyoruz birazdan göreceğiniz ama resmi olarak evlendik.
Evet.
O yüzden bunun da bir videosu olmazsa ben çok üzülürdüm.
Tabii.
Sizlerle hayatımızın her evresini paylaşıyoruz neredeyse. O yüzden ben çok heyecanlıydım. Yani <sighs> son bir aydır mı biliyoruz biz bunu? Yani son bir ayda belki hani bunu şimdi yapacağımızın kararını aldık.
Bu kararı aldık.
Bu bize hani kendimize bir iyilik yapıyoruz bunu yaparken, öyle söyleyeyim. Öne çekerek evlenme tarihimizi. Hiç böyle düzgün bir düğün olmadan vesaire bir evlilik yaptık. Ama ben yine de çok mutluyum, çok heyecanlıydım. Bütün süreç boyunca çok güzel geçti.
Evet.
Yani çok güzel bir heyecandı ve eminim sonsuza kadar da hatırlayacağımıza. Dediğim gibi tekrar Türkiye'ye gittiğimizde de ailelerimizle, arkadaşlarımızla düzgün bir düğün yapmak istiyoruz. Ama şimdilik buradayız. Sürecimizi başlatacağız. Şaka gibi biz artık evliyiz.
Artık bir mutluluklarınızı alırız.
Evet, bir hayırlı olsun mutluluklar.
Altın göndermek isterseniz.
<laughs> Videoyu likelayabilirsiniz.
Videoyu like.
<laughs> Yorum yapmayı sakın unutmayın.
<laughs>
Eminim zaten siz de çok heyecanlanacaksınızdır. Ben yani ilk başta açıkçası acaba paylaşmasak mı, söylemesek mi, saklasak mı tarzı şeyler düşündüm. Sırf hani kötü yorumları böyle gözü önüne alarak, ama ondan sonra dedim ki hani niye kötü yorum gelsin ki? Bizim birbirimizi ne kadar sevdiğimizi siz de biliyorsunuz, siz de görüyorsunuz. Bilen biliyor yani. Aynı zamanda sizin de mutluluğumuzu paylaşacağınızı ben çok eminim yani. O yüzden sonradan paylaşmaya karar verdim ve sonuç olarak son bir aydır böyle bunlarla uğraşıyoruz. Zaten biliyorsunuz benim ödevlerim, okulum tam gaz devam ediyor. Son 2-3 hafta kaldı. Hani bir yandan bitirme tezimle uğraşıyorum, bir yandan böyle büyük kararlar alınıyor. Çılgın bir aydı diyebilirim. O yüzden ayrı kaldık ama şimdi söz veriyorum, okulun da bitimine çok az kaldı. Bomba gibi vloglar gelmeye devam edecek. Aynı bu vlog gibi. Şimdi lafı çok uzatmayalım ve sizleri evlilik seremonimizin vloguyla baş başa bırakalım. İyi seyirler efendim.
Günaydın chat. Merhabalar.
Şimdi Gökhan, ilk yapmamız gereken
Fingerboard oynamak.
seremoniyi yapacak olan adamı şu an arayıp ayın 7'sine yapıyorum.
Hangi seremoni?
Bizim seremoni. Ne diyeyim?
Hello?
Hello, Chandler, right?
Yes.
Alright, so I had called maybe like a week ago about wanting to get married and looking for a...
Yes.
Okay, we've decided we would like to hire you. We want to do it on the...
You have to get your license.
We already got our license, yes.
You want to do it on the 7th? What day is that?
That's Wednesday.
Yeah, I can do that. Riverside Park, okay.
Okay.
And then we're ready to go. And I'll send you.
Alright, sounds good. Thank you. See you.
You're on the calendar.
Seni hiç bu kadar heyecanlı görmedim böyle. Adam bir şeyler diyor, anlamıyorsun.
Adam çok tatlı. Anlamadım çünkü konuşması bir garip adamın bir kere.
Alright.
Aynen öyle konuşuyor.
Alright.
Bir şey söylüyor zannediyorum, meğer bir şey, önemli bir şey söylemiyormuş.
Bu.
Şimdi düşününce çok hoşuma gitti, parkta yapmak çok güzel.
Açık alanda.
Evet, inşallah hava güzel olur. Gökhan, hava durumuna bakalım. Çarşamba bulutlu diyor ya. Ama bence güzel olur yine de. It's gonna be a great day.
Hava buz gibi aşkım.
Evet, o yüzden ben bunu aldım üstüme kalın. Bugün biz müstakbel eşler olarak
Yüzük almaya gidiyoruz.
düğünde takılacak yüzüklerimizi alacağız. Ya da düğün demek istemiyorum ona.
Yeah. Seremoni.
Seremoni, aynen.
Hadi.
Hadi bakalım.
Don't exist. Rollie on the wrist.
Bakın bakayım bana. Bende evlenecek tip var mı? <laughs> Bir de şuna bakın. Bizde evleniyor olacak tip var mı? Tip olsa da evleniyoruz, olmasa da evleniyoruz. Aşkım, bunu yıllar sonra belki çocuklarımıza izletiriz. Bu vlogları izlerler böyle. Sonra annemizin, bizim ailemizin öyle günlerini görebildiğimizi düşün. Onlar bizim, hani olursa çocuğumuz ileride, onlar bizim her böyle günlerimizi görebilecekler.
Evet.
Güzel yani bayağı. Ve biz de geri dönüp bakabileceğiz. O daha da güzel.
My mother told me, don't sit here waiting for a sign.
Şu çantaların tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar bir ara çok popiydi. Herkes de bu çantalardan vardı Gökhan, ama büyükleri.
Hadi.
<laughs> Hadi diyor.
Şimdi kuyumcuya geldik.
Evet, şuraya.
Bakacağız.
Bakacağız.
Was on the run. That's not a problem, 'cause I proved to you that I'm the one.
Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Hadi takalım.
Normalde o güne kadar bekleyecektik. Seremonimizin gününe şu an 5 gün var. Ama çok heyecanlıyız, değil mi?
Evet, ben şimdi dedim adaya niye takmıyoruz ya, takalım artık falan dedim.
O günün başında çıkartırız, sonra seremonide yine takarız ama şu an takmak istiyoruz. Bugün pazartesi, yani seremoni günümüze 2 gün kaldı ve şu anda ben Army ile tırnaklarımı yaptırmaya gidiyorum. Dedim ki büyük gün için bari tırnaklarımı yaptırayım, değil mi? Yani benden beklemezdiniz büyük ihtimalle ama hem de bugün ilk defa jel yaptırmak istiyorum, böyle uzun süre kalıcı olandan. Army'yi de uzun zamandır görmüyorum. Büyük günden önce onunla da hem kız kıza baş başa vakit geçirmiş oluruz. Gidiyoruz şimdi. Gökhan, bak Army bana ne hediye getirmiş.
Ne hediye getirmiş?
Bak, çok iyi.
Onu hediye.
Evet, onun kendi kullandığı da.
Neden?
Çünkü benimkiler bu hafta içerisinde Gökhan siyah olanı kaybettim, kırmızı olan koptu.
Koptu.
Ve bana bunu getirmiş, bu kopmaz hayatta diyor. Çok güzeldi, görmüş. Instagram story'imde paylaştığım o küçük, küçük şeyden görmüş.
Videonu da gördüm.
I'm gonna call the guy to confirm.
Yes, ma'am.
Hello, this is Ada. We talked on the phone. I was wondering if we can do it at like 5 p.m.
What's tomorrow?
Wednesday.
Wednesday. Yes.
Okay. Then see you tomorrow at 5, around 5 p.m.
Okay. Yes, ma'am.
Sounds good.
Okay, thanks.
He sounds like such a nice guy. I don't know,
He's nice.
He sounds lost as fuck.
but I like... I know, he was like, what's tomorrow?
What day exactly?
<laughs>
What day is tomorrow, man?
<laughs> He's elderly, that's what I'm
What?
He is old.
saying.
He is old, yeah.
Oh, okay.
He sounds old. It's gonna be so funny and so fun.
Oh my god, what am I gonna wear?
Okay, I'm gonna celebrate now.
Oh my god! I love it.
Arkadaşlar hava o kadar güzel ki gerçekten bahar gelmiş, yaz geliyor. İnanılmaz dışarıda olma isteği biriktiren içimde bir hava var ama o kadar fazla ödevim var ki bir yandan bu hafta aslında çok bahsetmedim şimdiye kadar. Önceki videolarda bir tez yazdığımdan bahsetmiştim. Onu bitirdim. Şu an onun sunumunu yapıyorum. Onun slaytlarını hazırlıyorum. Son viraj diyebilirim. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Bugün büyük gün arkadaşlar. Let's get down, let's get down to business.
Aşkım, bugün senin doğum günün. Evlilik seremonimiz doğum gününe geçiyormuş gibi hissediyor musun? Senin doğum günün çok önemli.
Doğum günü şeyini sevmiyorum ben. İlgisini.
Şimdi hazırlanmaya başlıyoruz. Duş alındı, kaşlarımız alındı. Nasıl bir saç yapsam ve nasıl bir makyaj yapsam diye Pinterest'e düşme vakti.
Under my skin, you are a
Tamam, saçımı nasıl yapacağımı buldum. Bir video buldum. Kolayca şöyle düşük bir topuz yapmayı gösteriyor. Bunu yapmayı deneyeceğim.
sad, sad man. Don't have no one else. What you're trying to prove? I tell you now.
Hemen Instagram aç bir tane.
Var Instagram'ım. Tamam, yaparım öyle. Benim bir tane fitness hesabım var. Açmadım, hiç yüklemedim bir şey. Ondan açabilirim.
İzlemesini istediğin birileri varsa gönderirsin yani.
Tamam, güzel fikir, bunu yapacağım.
Another year have you lost?
Fena olmadı sanki. Yani hiç makyaj yapmayan, eskiden bir ara çok makyaj yapmıştım. Oradan biliyorum makyaj yapmayı ama son 2 senedir yani hiçbir şey. Fena olmadı. Güzel oldu, ben beğendim.
Oh, of being a bad man. Oh, when do you
Hesabını vereyim diyorum da orada canlı yayın açacağız.
Annemlere, bizimkilere canlı yayın açacağız seremonide. O yüzden gizli hesabımı, kimseye daha göstermediğim hesabımdan canlı yayın açacağım.
Anladım, tamam. Buradan bekle, direkt gelecek. Hadi habersiz kalmazsın.
Penny!
Wedding time!
On my wallet, you have your wallet? Okay, tripod. Everything's ready. We're gonna go get married.
Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now.
Welcome to this joyous event, the wedding between Hassan and Ada. And marriage is a serious, serious matter, and you're giving up a lot of liberty for new joy and new happiness. So I want you to face each other, hold hands, and let me take the flowers. Don't answer to me, you answer to him.
Okay.
And when I ask you a question, you answer to her, because you're not marrying me.
Okay.
Okay. <laughs>
Yeah.
Hassan, do you take Ada Whom you hold by the hand, to be your lawful wedded wife?
Yes.
Good. You promise to be loving, faithful, and devoted when you're wealthy and when you're poor, when you're happy and when you're sad, when you're healthy and when you're sick, and to stay only with her.
I do.
Good. Now we get into the serious stuff here. Ada, you take Hassan, whom you hold by the hand, to be your lawful wedded husband.
I do.
Good thing. Do you also promise to be loving and faithful and devoted when y'all have a lot of money and when you don't, when you're happy and when you're sad, when you're healthy and when you're sick, and to stay only with him?
I promise.
Now, the rings, they represent the never-ending circle of love, family members. So take her rings, Hassan, put them on her finger, look her in the eye, and say, Ada, with these rings,
Ada, with these rings, I marry you.
I marry you. And I love you.
And I love you, baby.
With this ring,
I marry you too.
I marry you too.
And I love you too.
And I love you so much. <laughs>
By the power vested in me by the state of Georgia and the Constitution and the laws thereof, I pronounce you husband and wife, and you may kiss the bride and hold it for the grandchildren. Oh.
What's the point of living if we're scared to lose each other? What's the point of living without you?
Arkadaşlar teşekkür ederim geldiğiniz, izlediğiniz için.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok heyecanlı ve farklı bir gündü. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok mutluyum.
<laughs>
Kızı aldım.
Şimdi içmeye gidiyoruz.